Geliyor.
MustafaAta ne yapıyorsun?
Takip et. Ortaya git annesi, yardım et.
Al bakalım. Oo, aferin sana.
Geliyor.
Babasıyla oyun oynuyor Mustafa Ata. Bakalım kim kazanacak? Bence Mustafa Ata kazanır. Bakalım. Hadi bakalım.
Geldi. Bir daha. Hızlı. Hızlı.
Hızlı vur Mustafa Ata.
Hızlı vur.
Hadi bakalım. Aferin. Hızlı vur babaya. Aferin sana. Oo, takip edemiyorum. Allah be.
Hadi.
Geldi.
Ah be.
Vur hızlı. Ha? Hı? Evet. Aferin Mustafa Ata sana. Çok güzel takip ediyorsun ya. Mustafa Ata, ah be Mustafa Ata. Vur hızlı. Ama çok güzel takip. Bravo. Babasının üzgün yüzünü görelim. Burada da Mustafa Ata'nın sevinçli yüzü var. Aferin annem. Çok güzel oynuyor Mustafa Ata. Hızlı vur anneciğim. Aferin sana. Allah. Ha? Nasıl kurtardı?
Ulan.
Uy, gidiyordu.
<laughs> Yetişemedi.
Hızlı vur. Ha? Oho, aferin. Mustafa Ata bir daha gol attı. Aferin Mustafa Ata sana, hızlandı.
Oo, nasıl karşıladı?
Tüh be.
3-3.
3-3 olmuş. Bakalım, bence Mustafa Ata kazanır ama bakalım kim kazanacak. Hı? Aferin anneciğim. Çok güzel takip ediyorsun maşallah sana. Aferin. Acıdı mı?